Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere büyü basma e, kutumu göstereceğim. Bu aslında Minecraft'ta var ya hani büyü basıyorsun. O ama daha değişiyor yani. Biraz daha küçük ama hmm, işine çok yarar. Hemen bunu alırsın mesela. Bunu alıyorsun. İçine şöyle koy veya böyle koyuyorsun. Sonra bakın şu arkadaki bu şey var ya, bakın arkadaki şeyi ittirince bu çıkıyor. Büyü basılmış olarak. Aletleri de üstünü pürüzleştiriyorum çünkü lazım. Bir de içerisi pürüzsüz yani çıkarken e, hemen böyle gitmesi gerekir. Pürüzlü yerden gitmiyor, duruyor. Yamuk oluyor. Onun dışında güzel. Şöyle dört parçadan oluşma bir şey. Mesela bunu koyalım. Yine aynı şekilde ittirince gider. Ama bazen bozuk takılabiliyor. İşte o sıkıntı, geri, gerisi mükemmel alettir. Hemen geri takıyorum. Sonra böyle ittiriyorum ve çıkıyor. Aynı şey bu büyükte de geçerli. Bu büyük kaça kaç? bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş tane var. Yani şurada beş tane olursa, arka tarafında, önde değil. beş tane olursa bu girebilir. Çünkü beş alanlık var. Evet, koydum. Dur, yanlış. Evet, şimdi koydum. Hmm, ayrıca tamir edilebiliyor. Ben hata yaptım az önce. Öyle. İşte öyle. Büyü masası yaptım. İsmini vermiyor maalesef. Yani Part ikide bunu havadan atacağım. Ve tabii ki de ne kadar abone gelmesini veya like gelmesini siz biliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.